Yuh! Hastanede yer yerinden oynuyor. Burada fosur fosur uyuyorsun ya. Alo. Alo. Oho! Büyük patron öbür tarafa gitti geldi. Ali Hoca matkapla kafa deldi. Eylül Hoca şu an muhtemelen bir yerlerde birilerini dövüyordur. Sen hala burada öküz gibi uyuyorsun ya. Hiç tınlamıyor ya. Kime diyorum? Eylül Hoca.
Ne olmuş?
Hocam çok özür dilerim. Ben sizi Alp zannettim. Çok pardon.
Tamam konuş, ne olmuş?
Bir şey olmamış. Hiçbir şey olmamış.
Bin tane şey saydın, nasıl bir şey olmamış ya?
Ziyanur Hoca başından vurulmuş. Birazdan ameliyata alınacak hocam.
Ne?
Hocam bayağı yer yerinden oynadı dün hastanede.
Ali Hoca nerede?
Aşağıda birazdan ameliyata girecek.
Babasının ameliyatı.
Evet hocam. Oh, çok şükür öküzü duymadı. Öküzü iyi atlattık. Gitti değil mi?